Merhabalar, site ve apartman yönetimlerinin aidatlarını düşüren e, dur. Bir de, merhabalar, ben Ahmet Bekdemir. Kapatalım, bir daha şey yapalım. Merhabalar, site ve apartman yönetimlerinin aidatlarını düşüren e, dur. Bir de wattla ikiyi çarptığımızda yüz T L'lik bir birim fiyat e, size uygulamış olacağız. Hoş geldiniz. Kapat kapat. E, ne yapıyoruz? Buradan hemen baktığımızda ortak alan kullanım bedeli nerede lan ortak kullanım bedeli? Kapat kapat. Ortak kullanım alanı, yani ortak alanın da birim fiyatını hesaplamamız gerekiyor. Neydi? Faturanın yüzde yirmisi bin, toplam kullanımda beş bin, beş bin bölü bin eşittir yirmi. Kapat. Diyoruz ve bizim evimizin e, metrekaresi de yüz metrekare. Kapat abi. Nerede bu yüz metrekare?